Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Sübhaneke duası ile başlayacağız inşallah. Namazlarda sık sık okuduğumuz bir duadır. Tahlilini yapacağız. Eski ezberinizde varsa, yani eskiden ezberlediyseniz hatalarınızı düzelteceksiniz. Yeni ezberleyenler için de çok güzel bir ders olmuş olacak. Derse geçmeden önce yine ufak bir hatırlatmamı yapayım. Yukarıda tıkla abone ol sekmesine tıkladığınızda derslere ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı olması için ve bana teşekkürlerinizi bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi derse geçelim bakalım. Arkadaşlar, Sübhaneke duası karşımızda. Güzel bir şekilde ezberleyeceğiz. Fakat namazlarda okuduğumuz her sure ve duanın anlamını bilmemiz gerekiyor. Bu videodan sonra aklınızda birkaç kelime bile kalsa kârdır arkadaşlar. Yani Sübhaneke deyince aklımda ne çağrıştırıyor? Neler hissedebilmem gerekiyor? Namaz esnasında işte hızlıca okuyup geçmememiz gerekiyor. Onu düşüne düşüne, tefekkür ede ede, içselleştirerek okumamız gerekiyor. Öncelikle anlamından başlayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle geliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, Arapça bilmenize gerek yok. Beni dinleyin. Tabii Arapça bilenler ne olacak? Daha böyle %100'e yakın bir şekilde anlamını aklında tutacak. Ama şimdi çoğumuz nedir? Arapça bilgimiz yok. Yani bir Sübhaneke ne demek onu bilmiyoruz. O yüzden dediğim gibi aklımızda kaldığı kadar dersi dinlemeye gayret edelim. Şimdi arkadaşlar Sübhaneke duası öncelikle nedir yani? Niye böyle hani her böyle namazda okuyoruz değil mi? Neredeyse böyle sürekli okuyoruz yani. Şimdi Sübhaneke'ye, dualara, bu bir duadır. Sure farklı bir şeydir, dua farklı. Dualara tekbirle başlanır. Allahu Ekber diyerek başlayacağız. Allahu Ekber. Namazda Sübhaneke duasını okumak da sünnettir arkadaşlar. Tamam. Bakın, bütün namazların ilk rekatlarında, yani iftitah tekbirinden sonra ilk Sübhaneke okunur. Ne kadar önemli bizim için. İftitah tekbiri nedir? Allahu Ekber dedik, elleri kaldırdık, elleri bağladık ve orada ilk Sübhaneke'yi okuyoruz. Düşünün yani.
İkindi namazının sünnetinin ve yatsı namazının ilk sünnetinin 3. rekatlarına da Sübhaneke ile başlanır. Bakın sürekli Sübhaneke dedim ya az önce. Ve teravih namazı dörder rekat olarak kılınırsa 3. rekatında Sübhaneke ile başlanır. Bu dediklerimi not alın arkadaşlar. Hep yanınızda dursun. Şimdi geliyorum. Sübhaneke. Ya Allah'a aslında biz övgüyle başlıyoruz biliyor musunuz? Namazlarda, her namazda. Şöyle çiziyorum. Sübhane. Tenzih ederim. Tenzih ederim. Neyi? Ke, seni. Kalla. Bakın küçüklükten beri ezberlediğiniz şeyler nedir? Sübhaneke Allahümme'dir değil mi? Allahümme değil arkadaşlar. Bakın burada elifin üstünde hareke yok. Kallahümme. Kalla. Bir kere eski ezberinizi unutun. Öğrencilerimin %95'i, belki de 98'i bu şekilde biliyor. Sübhaneke Allahümme. Elif'in üstünde hareke yok arkadaşlar. Sübhanekallah. Önce anlamı. Tenzih ederim seni. Allahümme. Allah'ım. Tamam. Ve bihamdik. Hamd kelimesinden kodlayabilirsiniz. Burada Türkçe'ye yakın bir kelime. Seni hamd ile, değil mi? Överek yani, lütuf ve nimetlerine yani şükrederek, her türlü eksiklikten, noksaklıktan, kusurdan nedir? Tenzih ederim. Allah'a bu şekilde bir övgüyle başlıyoruz namazda. Arkadaşlar, burada bilebileceğiniz kelimemiz neymiş? Ve bihamdik. Hamd kelimesini duyduğunuzda ne demişti Suffe Akademi'deki hocamız? Hamd. Hamd ederim. Tamam, Sübhaneke okurken bu aklınıza gelecek. Niye hamd ediyorum? Her türlü kötülükten, noksaklıktan, noksanlıktan, kusura bakmayın, tenzih ederek, tamam mı? Överek, yücelterek, lütuf ve nimetlerine şükrederek şükrediyorum, hamd ediyorum. Kusura bakmayın, <laughs> dilim sürçtü az önce. Devam ediyorum. Ve tebara. Tamam. Tebare kelimesini bilebilirsiniz. Mübarek. Buradan mübarek, tebareke, bareke, mübarek. Ve tebareke mübarektir. Kesmük. İsimden gelir bakın. İsmün isimdir Arapçada. Kesmük. Ne diyor? Senin adın mübarektir. Ve tebarekesmük. Burayı da kesinlikle kodlayabilirsiniz. Çoğu Türkçe kelime Arapçadan geçmiştir. Tamam mı arkadaşlar?
Devam ediyorum, toparlıyorum. Sübhaneke, tenzih ederim Allah'ım. Allah'ım seni tenzih ederim. Ve bihamdike, seni överim, hamd ederim. Ve tebare. Barek, mübarekten aklına gelecek. Mübarektir kesmi, ismük. Bak ismük. Senin ismin mübarektir. Okuyuş telaffuzunu birazdan düzelteceğiz. Şu an anlamını vermeye çalışıyorum dediğim gibi arkadaşlar. Ve teala ceddük. Tamam. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada V demektir. Türkçedeki V. Teala ala aliyyül ala derler ya böyle. Ala bir insan yani yüce, büyük. Tamam mı? Ceddük. Senin şanın yücedir. Bakın Allah'ı övüyorum. Yine överek başlıyorum. Sübhaneke aslında budur. Tamam mı? Ve celle senaük. Burası şu kısım arkadaşlar. Yine de bilin. Cenaze namazında, cenaze namazlarında okunur. Ne demektir hocam? Yine de söyleyin. Söyleyelim tabii. Ve celle yine yücedir, büyüktür. Senaük, övgün. Tamam mı? Senin övgün pek yücedir. Ve la, la olumsuzluk katar Arapçada. La'yı gördüğünüz zaman olumsuz bir şey var demek deyin. Ve la yoktur. İlahe, ilah yoktur. Ne? Gayruk. Senden gayrı olarak düşünün, tamam mı Türkçe'de? Senden başka ilah yoktur. Çok güzel toparladık. Bakın aslında hamd kelimesini biliyorsunuz. İsim kelimesini biliyorsunuz. Barek, mübarek ismini biliyorsunuz. Ala'yı biliyorsunuz. Gayrı kelimesini biliyorsunuz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kelimeyi aslında bildiğiniz çıktı ortaya, gördünüz mü? Bu kadar böyle ön yargılı yaklaşmayalım dualara, surelere. O yüzden bu dersleri kesinlikle izleyelim. Namazlarda neyi okuduğumuzu, nasıl okuduğumuzu bu derslerden sonra elhamdülillah halledeceğiz. Toparlıyorum. Benimle birlikte anlamını içinizden geçirin. Sübhaneke Allahümme. Sübhane neydi? Tenzih ederim Allah'ım ve bihamdik. Seni övüyorum. Seni överek tenzih ederim bütün kusurlarına. Ve tebare, mübarekten gelecek aklına kesme. Senin ismin ne mübarektir, ne güzeldir. Ve teala ceddük. Ne diyor burada? Bak ala, aklına getir hemen alayı. Senin şanın ne yücedir. Ve celle senayük. Yine aynı anlamda aslında. Pek yücedir senin övgün. Ama dediğim gibi burası cenaze namazlarında okunur. Ve la ilahe gayruk. Senden gayrı diye kodladım. Senden başka ilah yoktur. Ha tabi alttaki, ben tek tek verdim ama bu alttakini okuyalım.
Allah'ım sen her türlü noksaklıktan pak ve uzaksın. Bak gördünüz mü? Seni daima böyle anar, sana hamd ederim. Senin adın pek mübarektir. Senin şanın yücedir ve senden başka ilah yoktur. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi okumaya geçelim. Ve ne öğrettim az önce size? Sübhaneke duası her namazda iftitah tekbirinden sonra okunur. Tamam mı? Ve namazlarda okumak sünnettir. Hükmünü de bileceğiz. Ve nasıl başlıyoruz? Tekbir getirerek. Allahu Ekber demiyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber. Şimdi başlıyorum. Sübhaneke denilmez. Burada ne vardır? Kalkale kuralımız vardır. Sub patlattım. Güçlü kuvvetli söyledim B'yi. Subha. Ha'da uzatma var arkadaşlar. Sübhaneke diye hızlı geçmiyorum. Ben burada bir elif miktarı uzatıyorum. Yani burada benim meddi tabiim var. Tamam mı? Subhanekallah. İşte herkesin yanlış yaptığı yer burası. Kella. K'yi lama yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada bir geçiş yapıyorum. Bak geç yazdım, unutma. Kella. Evet, şeddeli lamda tutmuyorum. Kel yapmıyorum. Kella. Yine burada dik çizgi var. Buraya arkadaşlar bir elif miktarı ne yapıyorum? Uzatıyorum. Meddi tabi. Hümme. Şeddeli mim. Şeddeli mimim. Tamam. Bunu kesinlikle ne yapıyorum? Tutuyorum. Hümme ve bihamdik. Geçtim. Ve tebara. Ne yapıyorum arkadaşlar? Burayı meddi tabiden dolayı yine uzatıyorum. Kesmük. Bakın yine K'yi geldim, yapıştırdım. Ve teala. Ne yaptım? İki tane uzatma var. Burada bir meddi tabii var. Tamam mı? Burada bir meddi tabii var. İkisini de güzel bir şekilde uzatmam lazım. Ve teala ceddük. Geçtim. Ve celle sena kısmını da bilelim. Ve celle sena. Meddi ne var? Evet söyleyin. Muttasıl. Tabi bu dersleri unuttuysanız tecvid oynatma listesine gidin. Lütfen izleyin arkadaşlar. Meddi muttasıl 4 elif miktarı uzatılarak okunuyordu. Ve la yine ne var burada? Meddi munfasıl. Tamam mı arkadaşlar? <clears throat> Şöyle yapalım. Ve la ilahe gayruk. Rü demiyorsun. Burada hükmü ra kuralı vardır. Hükmü ra'da ra'lar kesinlikle kalın okunur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi toparlıyorum. Tekrar. Süb dedim. Burada kalkale var. Ne yapıyorum? Güçlü ve kuvvetli. Ha uzatıyorum. Nekalla geçişi yapıyorum. Tabi şeddeli lamda tutmayacaksın. İdgamı misleyin bilagunne. Meddi tabii var burada arkadaşlar. Tamam mı? Bir de la'yı uzatıyorum. Hümme. İdgam misleyin meal gunne. Teşdit meal gunne. Burada tutuyorum mimi. Hümme ve bihamdik ve tebara. Ba'yı uzatıyorum. Tamam. B harfini uzatıyorum. Meddi tabii. Barakesmük ve teala. Bakın a, la ikisini bir elif uzatıyorum. Ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Bu kadar. Şurayı bir temizliyorum. Burası tabi tecvitleri yazdım. Şöyle bir sildim arkadaşlar. Gözle takip edeceğiz şimdi. Tamam. Hep birlikte tekbir getirerek Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Bu şekilde. Bunu bir de yavaş okuyacağım. Ezbere bilmeyenler, yeni ezberleyenler lütfen bu şekilde anlamını düşünerek, kurallarını uygulayarak güzel güzel tekrar ede ede lütfen devamlı dinlesinler. Biraz da yavaş okuyorum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk.
Arkadaşlar, Sübhaneke duasını toparlayacak olursak öncelikle birinci maddemiz, ben size ne dedim? Tekbir getirerek başlıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Yani dualara şöyle not alıyorum. Benimle birlikte not alın arkadaşlar. Dualara tekbirle başlıyoruz. Bu birinci maddemizde. Allahu Ekber. Tamam mı bu? İkinci maddemize geçiyorum. İkinci maddemizde ne öğrendik? Kesinlikle orada kodladığım, yani Türkçe'ye benzettiğim anlamlar vardı. 5 tane. Anlamını, yani manasını bilmeliyiz. Tamam mı arkadaşlar? Bu. Üçüncü maddem sizden istediğim Sübhaneke için. Üçüncü maddem de şuydu. Öyle dümdüz ezberlemiyoruz. Tecvitli şekilde dinleyerek, tamam mı? Ezberliyoruz. Bu üçüncü maddemiz. Dördüncü maddemiz, sık yapılan hatayı gösterdim size. Neydi? Sübhaneke Allahümme demiyoruz. Sübhane Allahümme. Sübhaneke Allahümme sık yapılan bir hatadır. K'ye lama yapıştırıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Beşinci maddem, Sübhaneke'nin hükmünü bilmek gerekiyor. Yani bir Müslümana sorulduğunda ya Sübhaneke okuyorsun ama bunun hükmü nedir? Ben hani okuyacak mıyım? Nerelerde okuyacağım ya da nasıl yapacağım? Arkadaşlar, bir Müslüman olarak her şeyi bilmemiz gerekiyor. Tamam mı? Nasıl ki namaz kılmak farzdır, kesin yapılan bir şeydir. Tamam. İşte kurban kesmek vaciptir. Hani bunları bilmemiz gerekiyor. Sübhaneke okumak neydi arkadaşlar? Sünnettir. Bunu da bu dersi öğrendik. Ve bütün namazların, 6. maddeyi de siz yazın, bende yer kalmadı. Bütün namazların ilk rekatlarında tekbirden sonra ilk Sübhaneke okunur. Ve anlamı genel olarak neyden bahsediyordu? Allah'ı her türlü eksiklikten, noksanlıktan, <laughs> bugün bu kelimeye çok takıldım. Noksanlıktan uzak tutmak ve hamd ve övgüyle başlıyorduk her namaza. Bu yüzden çok değerli bir duadır arkadaşlar. Kesinlikle. Sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah'a en sevimli söz kulun Sübhane Allah, bak Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cedduk ve la ilahe gayruk demesidir. Yani bir, okumanın önemi diye başlık attım ya. Allah'a Gelen en sevimli söz kulun bu Sübhaneke'yi okumasıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bu da Nesai'nin Es-Süneni Kübrası'nda geçen bir hadisi şerif. Tamam mı arkadaşlar? Kaynaklarıyla söylüyorum. Hani bilmediklerinizi burada aktarmaya çalışıyorum genel olarak. Yani buraya şöyle yazabiliriz hep birlikte. Cenab-ı Hakk'a, Allah'a <clears throat> gelen en sevimli sözmüş arkadaşlar. Tamam mı? Bunu ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Devam edelim bakalım. Başka ne gibi önemi var? Aynı zamanda size bugün neyi öğrettim? Sübhaneke duasını tekbirden sonra besmeleden önce okunur. Yani burada aslında önemini kendiniz de bulabilirsiniz düşündüğünüzde. Bakın, tekbirden sonra okuduğumuz ilk dua. Nasıl ki her hayırlı işe başlamadan önce besmele çekeriz değil mi arkadaşlar? Namazda Fatiha suresini okumadan önce besmele çekeriz. Fakat namazda Sübhaneke duası besmeleden bile önce okunur. Yani demek ki besmelenin bile önüne geçen bu duayı çok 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 iyi tanımamız ve önemini burada idrak etmemiz gerekiyor. Yani bir duayla başlıyoruz aslında namaza. Ne kadar güzel. Bu şekilde derslerimiz devam edecek arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimizin sık sık yapmış olduğu bir duadır bu. Demek ki neydi? Sünnetti. Önemi oldukça fazla. Burada kalalım arkadaşlar şimdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydam dokunmuştur. Yorumlarda belli edebilirsiniz ama lütfen kanala abone olun. Abone olduğunuz takdirde bildirimler önünüze gelecek ve bütün derslerden haberdar olabileceksiniz. Bana yapmış olduğunuz en güzel teşekkür bu olur. Ben de size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.